on iki Ocak Çarşamba, Bir Gün Gazetesi, Ünal Özmen. Orta Çağ karanlığında debelenen kim? Eğitimde birlik var, tevhidi tedrisat var, kanunu var. Diyanet okul öncesi eğitim kurumları kuruyor, eğitim birimi kuruyor. Okul öncesi eğitim birimi. Okul öncesi eğitim Diyanet'in işi mi, milli eğitimin işi mi? Sübyan mekteplerini kurmuşlar, kurumsallaştırmaya, kalıcılaştırmaya, zorunlu yapmaya çalışıyorlar. Bu kafayla orada bilimin B'si, fiziğin F'si yok, matematiğin M'si de olmuyor üniversiteye gidince. Çocukları bütün dünya nasıl yetiştiriyorsa öyle yetiştirmek varken ortaçağ zihniyetine yönelmenin, bunu kurumsallaştırmaya çalışmanın ne bu cumhuriyete ne bu millete faydası var, ne anayasaya uygunluğu var. Tamamen küllüm yanlış bir işi benimseyip kötü sonuçlar. yirmi yılın sonunda okuduğunu anlamayan bir nesil. E yola dinin ve kinin sahibi, kindar nesil diye çıkarsan okuduğunu anlamaz tabii. Sen yola herkesle barışık, algısı açık, konuşan, etkileşimde bulunan, ömür boyu öğrenen, ömür boyu öğreten bir nesil diye çıkarsan yola, bak bakalım ne çıkıyor karşına. Bunca yıldır yazar dururum. Özetle deseniz eğitimin son yirmi yılını bu kadar net ifadelerle anlatamam. C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel yetmiş üç saniyede eğitimde gelinen noktanın sadece nedenini, failini, sonucunu ve oradan çıkışın çözümünü izah etmiyor, cemaat yurdundaki dini baskıya dayanamayan Enes Kara'yı intihara sürükleyen süreci de işaret ediyor. Özel'in bu konuşmasının demokratik muhalefetin hareket noktası olması gerektiğini dün bir kez daha anladık. Bunu anlamak için bir insanın ölmesi gerekmiyordu tabii. Fakat üzülerek belirtmeliyim ki partisi bile o konuşmanın içeriğini İslamcılar kadar idrak edemedi. İslamcılar tarikatlarıyla, vakıflarıyla, diyanetiyle, partileriyle, cumhurbaşkanlarıyla Özel'i linç ederken kimseden duyulur bir ses çıkmadı. Oysa Cumhurbaşkanı, Diyanet, A K P ve M H P'den gelen kurumsal saldırılar kurumsal bir yanıtı fazlasıyla hak ediyordu. Şürekası neyse, Erdoğan'ın neymiş efendim, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın okul öncesinde evlatlarımıza eğitim vermesi bilimsel değilmiş, çağ dışıymış. Bre gafil, asıl çağ dışı olan sensin, senin bu faşist zihniyetin, asıl arkaik olan, asıl gerici olan, orta çağ karanlığında asıl debelenen sen ve senin gibi meseleye marjinal ideolojilerin at gözlüğünden bakanlardır sataşması karşılıksız bırakılmamalıydı. Halbuki Erdoğan topu Kemal Kılıçdaroğlu'nun ayağına yuvarlamış, aynı konuşmasında başta orta çağ zihniyeti olmak üzere bu hezeyanları açıklamasını istemişti. Çocuklarımızı cemaatlerden, tarikatlardan, din tüccarlarından korumamız gerekiyor denebilirdi.
Erdoğan, meseleye sen ve senin gibi bakanlar dediğinde biz de Özgür Özel'in konuşmasına katıldığımıza göre yukarıdaki konuşmanın en azından bizi ilgilendiren tarafına yanıt hakkımızı kullanabiliriz. Aymaz, gafil. Enes'i anlamayan babası, yurt yöneticisi, o yurtta ne olup bittiğini görmezden gelen kamu kurumları. Çağ dışı, arkaik, gerici. Bilim, tıp okumaya karar vermiş olan Enes'e Said Nursi risalelerini ezberletenler. Faşist, Enes'i arzu etmediği hayata zorlayan, itiraz ettiğinde onu şiddetle cezalandıranlar. Orta Çağ karanlığında debelenen. Aymaz, çağ dışı, arkaik, gerici, faşist ve onlara arka çıkanlar. Marjinal, çokluğunuza dahil olmayı reddeden biz ve bizim gibilerdir. on iki Ocak Çarşamba, Bir Gün Gazetesi, Ünal Özmen. Orta Çağ karanlığında debelenen kim?